Merhaba arkadaşlar. Solunum sistemi anatomisi ile devam ediyoruz. Solunum sistemi anatomisinde solunum yollarını ve solunum organı olarak akciğerleri iki başlık altında inceleyeceğiz. Bazı kaynaklar üst solunum yolları ve alt solunum yolları olarak da sınıflandırabiliyor. Solunum yollarına baktığımızda atmosferdeki havayı akciğere taşıyan ve taşıdığı havayı ısıtan, nemlendiren ve partiküllerinden arındıran yollardır. Bu yollar devamlı açık kalır. Yukarıdan aşağıya doğru nazus yani burun, pharynx yani yutak, larynx yani gırtlak, trakea diğer adıyla soluk borusu ve daha sonra aşağıda da bronkuslar yani bronşlar ile sıralanmaktadır. İlk solunum yolumuz burundur arkadaşlar. Şu görselde de gösterelim. Nazus, burun. Daha sonra pharynx, şu arkası, yutak. Larynx, gırtlağın olduğu yer. Yine trakea, soluk borusu ve bronşlar da alt kısma meydana gelmektedir. Nasus'a baktığımızda arkadaşlar, burun kemik ve kıkırdak yapılardan oluşan kas, deri ve çevrili organ tabanının aşağıdan yukarıya doğru olan piramit bir şeklini andırır. Bu nedenle piramit olan bu yapısının tepesine apex nasi, sırtına dorsum nasi ve köküne ise radix nasi ve adı verilmektedir. Ayrıca burun kanatlarına ala nasi ve burun deliklerine de nares ismi verilmektedir. Buruna baktığımızda arkadaşlar, burnun kemiklerinin iskeletini yukarıda os frontale'nin pars nasalis ve spina nasalis'i, yine ön tarafa doğru nazal kemikler ve üst tarafta daha sonra maxillanın processus frontalis'i, aşağıda yine maxillanın processus palatinus'u ve spina nasalis anterior oluşturur. Bu kemikler ön kısımda şu şekilde bir boşluk oluşur ve bu boşluğa apertura piriformis adı verilmekte. Burun boşluğu dediğimiz cavitas nasi'ye baktığımızda cavitas nasi cartilago septi nasi adını verdiğimiz bir septum ile ortadan ikiye bölünmekte. Yine burun kıkırdaklarına baktığımızda cartilago septi nasi ya da septum nasi burun kıkırdağımızdır. Burun giriş yerine nares adı verilmekte ve arka tarafta pharynx'e açılan deliğin kısmına ise choana adı verilmektedir. <clears throat> Burun boşluğuna geldiğimizde arkadaşlar, öncelikle şu ilk açıkla biz vestibulum nares adını veriyoruz. Daha sonra iki kısma ayırıyoruz. Bu iki tane konkaların ön kısmında kalan kısma regio respiratoria, arka tarafta kalan kısma, arka üst tarafta kalan kısma ise regio olfactoria diyoruz. Böylelikle burun boşluğunu üç kısımdan ele alabiliriz. Bu ilk girişe vestibulum nasi diyoruz. Burayı sınırlandıran şu hatta limen nasi adı verilmekte. Ayrıca burundaki küçük kıllara ise vibrissae denilmekte. Burun boşluğunu üst, alt, iç ve dış olmak üzere dört duvardan inceleyebiliriz. İlk karşımıza çıkan dört duvardan baktığımızda üst duvar ön üst tarafta os nasale, daha sonra os frontale, yine os ethmoidale ve arka tarafta da os sphenoidale adını verdiğimiz kemikler burnun üst duvarını oluşturmakta. Alt duvarına baktığımızda yine maxilla ve palatum kemiği alt duvarı sınırlandırmakta. Az önce de gösterdiğim gibi spina nasalis anterior maxilla tarafından, spina nasalis posterior ise palatum tarafından meydana gelen yapılar. İç duvarına baktığımızda aslında os ethmoidalis'in lamina perpendicularis adını verdiğimiz yapısı burun iç duvarının bir kısmını oluşturma, burun arka alt duvarını oluşturan kemiğimiz os vomer, yine burunun ön duvarını oluşturan ise cartilago septi nasi adını verdiğimiz septum nasi'dir arkadaşlar. Dış duvarlara baktığımızda kemiklerden anlatırken hatırlıyorsunuzdur. Os etmoid kemiğin concha nasalis superior ve concha nasalis media kısmı yine burnun dış yan duvarlarını oluşturmaktadır. Ayrıca concha nasalis inferior adını verdiğimiz yapıda yine ayrı bir viscerocranium kemiğiydi. Bu da burun alt dış yan duvarını oluşturmakta. Ayrıca burada burun dış duvarında bize maksillanın processus frontalisi daha yükselmeden maksillanın bir kısmı da burada burun dış yan duvarına katılmakta. Ve arkada da palatum kemiğin lamina horizontalis'i burun dış duvarına katılır. Ayrıca os lacrimalis de bir kısmı burunun dış yan duvarına katılmakta.
Burun dış duvarı bittikten sonra burun içine şöyle baktığımızda vestibulum nasi, daha sonra burayı sınırlandıran limen nasi, daha sonra concha nasalis superior, media ve inferior, bu konkaların arasındaki açıklığa meatus nasi superior, meatus nasi medius ve meatus nasi inferior adı verilmekte. Yine arka tarafta choana adını verdiğimiz yapıyla beraber pharynx'e burnun açıldığını görüyoruz. Üst kısmında frontal kemiğin olduğu bölgede sinüs frontalis, sfenoid kemiğin olduğu yerde sinüs sphenoidalis. Yine burada görülmese de biraz daha laterale doğru geldikçe cellula ethmoidalis dediğimiz yapı ve ön tarafta da maxillanın sinüs maxillaris adını verdiğimiz sinüsler bulunmakta. Şu şekilde yine gösterelim. Meatus nasi superior, meatus nasi inferior ve meatus nasi pardon superior, meatus nasi medi ve meatus nasi inferior karşımıza çıkıyor. Arterlerine baktığımızda arteria maxillaris, arteria ophthalmica ve arteria facialis'in dalları tarafından beslenir. Arteria sphenopalatina ve arteria palatina major, arteria maxillaris'in uç dalı olarak burnu besleyen diğer bir yapılardır. Yukarı kısımda da arteria ethmoidalis anterior ve posterior, yine arteria ophthalmica'nın dalı olarak burun beslenmesine katılmakta. Ayrıca arteria facialis'in bir dalı olan arteria labialis superior da burun beslenmesine şu şekilde katılacak. Görselde arteria ethmoidalis anterior posterior, arteria sphenopalatina'yı görmekteyiz arkadaşlar. Venlerine baktığımızda nasus externus'ta bulunan venlere vena ophthalmica ve vena facialis'e dökülür. Yani burnun dış kısmında bulunan venler geliyor şu hemen orbitanın içinde bulunan vena ophthalmica'ya ya da şurada vena angularis dediğimiz yapı devam edip vena facialis oluşturuyor. Buraya dökülmektedir arkadaşlar. Mukoz altındaki venöz plexuslardan başlayanlar ise vena sphenopalatina'ya, vena facialis'e ve vena ophthalmica'ya dökülmekte. Sinirlerine baktığımızda burunla ilgili olarak sinirler genel olarak nervus ophthalmicus duyuyu, nervus maxillaris yine duyuyu, nervus facialis ise motor ve parasempatik ve nervus olfactorius ise aslında bu da özel bir duyu olan koku duyusunu alan sinirler burunu innervasyonunu sağlamakta. Şu şekilde baktığımızda da aslında göreceğiz. Nervus trigeminus'un nervus ophthalmicus adını verdiğimiz bir dalı gelip Burnun üst tarafına doğru indiğini görüyoruz. Daha sonra nervus maxillaris'in bir dalı da burundan, lateralden ve iç kısımdan gelip burun innervasyonunu sağlıyor. Ayrıca nervus facialis'in de dalları gelip burnu innervasyonunu sağlayan sinirler vermekte. Burunda bulunan sinuslara baktığımızda bu sinuslara paranazal sinuslar adı verilmekte. Paranazal sinuslar şu şekilde os frontale'nin içerisinde bulunan sinuslarımız iki çift olmaktadır ve bunlara sinus frontalis adı verilmekte. Evet, devam ettiğimizde sinüs sphenoidalis'in içerisinde bulunan, sfenoid kemiğin içerisinde bulunan boşluğa sinüs sphenoidalis, daha sonra maksillaların içerisinde maksilla kemiğinin sağ ve sol tarafta iki tane olmak üzere bulunan sinusuna sinus maxillaris, ayrıca etmoid kemiğin içerisinde bulunan sinüslara diğer adıyla cellula ethmoidalis adı verilmekte. Paranazal sinüslerin arterlerine baktığımızda sinüs frontalis'in arteri, arteria supraorbitalis ve arteria ethmoidalis anterior adını verdiğimiz özellikle de arteria ophthalmica'nın dalları tarafından beslenir. Cellula ethmoidalis yine arteria sphenopalatina, arteria maxillaris'in bir dalı, arteria ethmoidalis anterior posterior da arteria ophthalmica'nın dalları olarak beslemeyi yapar. Sinüs sphenoidalis, arteria ethmoidalis posterior, arteria ophthalmica'nın yine bir dalı. Ayrıca arteria maxillaris'in bir dalı olan arteria pharyngeus adını verdiğimiz arterler tarafından beslenilmekte. Sinus maxillaris, arteria labialis superior, arteria facialis'in bir dalı. Daha sonra arteria infraorbitalis, ramus alveolaris, arteria palatina major adını verdiğimiz arteria maxillaris'in dalları tarafından beslenmesi yapılmakta. Şu görselde de aslında bize arteria ophthalmica'nın yine gözle beraber gözün kenarında arteria ethmoidalis anterior ve posterior adını verdiğimiz etmoid kemiğin üzerine doğru gidip beslenmeyi yaptığını görmekteyiz. Ayrıca arteria maxillaris'i görüyoruz. Arteria maxillaris de gelip hem bu taraftan hem de orbita yönünden burunda bazı beslenmeler yapabiliyor. Paranazal sinüslerin venlerine baktığımızda aslında hemen hemen aynı isimle devam etmekte. Vena supraorbitalis ve vena ophthalmica superior sinus frontalis'in venlerine drene ediyor. Daha sonra cellula ethmoidalis'teki kanı drene eden venlerimiz ise vena sphenopalatina, ayrıca vena ethmoidalis anterior posterior'dur. Sinus sphenoidalis'in veni vena ethmoidalis posterior, sinus maxillaris'in veni vena facialis, vena infraorbitalis ve vena palatina major'dür arkadaşlar. Şu görselde de biraz daha karışık görülebilir ama en azından burun bölgesine baktığımızda burun bölgesi bize biraz daha bazı şeyleri netleştiriyor. Vena infraorbitalis'i görüyoruz. Daha sonra şu gördüğümüz vena facialis. Yine supraorbitalis veni görüyoruz. Bu da paranazal sinüsler kısmında boşaltım sağlıyor. Vena palatina'yı görüyoruz. Şurası vena sphenopalatina olarak karşımıza geliyor. Paranazal sinüslerin innervasyonuna baktığımızda sinüs frontalis yine nervus ophthalmicus'un bir dalı olan nervus supraorbitalis tarafından innerve edilmekte. Yine nervus ophthalmicus'un dalı olan nervus ethmoidalis anterior posterior ise cellula ethmoidalis adını verdiğimiz etmoid kemiğin sinüslerini innerve etmekte. Sinüs sphenoidalis'in innervasyonu ise nervus ophthalmicus'un bir dalı olan nervus ethmoidalis posterior tarafından innerve edilmekte. Sinüs maxillaris'e geldiğimizde burada nervus maxillaris'in dalları tarafından nervus infraorbitalis ve nervus alveolaris superior tarafından innerve edilmekte. Kısaca nervus ophthalmicus, nervus ophthalmicus, nervus ophthalmicus ve nervus ophthalmicus, nervus maxillaris. Aslında bunlar nervus trigeminus dediğimiz trigeminal sinirin dalları olduğu için paranazal sinüsler tamamen trigeminal sinir tarafından innerve edildiğini söyleyebiliriz.
Nervus trigeminus'u görüyorsunuz. Üç köke ayrılıyor. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis. Nervus maxillaris'in bir kısmı gelip burunun inervasyonu sağlarken, içerisinde özellikle maxillar sinüsün inervasyonu sağlarken, nervus ophthalmicus da arka taraftan ilerleyip yine sinüs frontalis, cellula ethmoidalisler ve sinüs sphenoidalis adını verdiğimiz yapının inervasyonunu sağlıyor. Nervus ophthalmicus yine göz çevresinden geldi ve gözün üst köşesine geçip buradan sinüs frontalis cellula ethmoidalislere dal veriyor arkadaşlar. Paranazal sinüslerin lenf drenajına baktığımızda sinüs frontalis submandibular lenf nodüllerine, cellula ethmoidalis ön ve orta grup lenfi submandibular, arka grup lenfi ise retrofaringeal lenf nodüllerine, sinüs sphenoidalis zaten kendisi arkada olduğu için retrofaringeal lenf nodüllerine, sinüs maxillaris de direkt önde olduğu için submandibular lenf nodüllerine drene olurlar arkadaşlar. Pharynx adını verdiğimiz yapımıza gelecek olursak, aslında pharynx'i arkadaşlar şeyde anlatacağız. Özellikle sindirim sisteminde hem solunum hem de sindirim sistemine ait olan bir yapı olan pharynx, ağız ve burnun arka tarafında solunum ve sindirim yollarının açıldığı bir yapıdır. Pharynx sindirim sistemi içerisinde detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Sadece şu kısmını bilelim. Burnun arka tarafına açılan kısmına koana adını veriyoruz. Ve bu açılan burnun arkasındaki pharynx'in kısmına nazofarinx, daha sonra ağzın arkasında kalan kısmına orofarinx ve larynx'in arka tarafında kalan pharynx'in kısmına ise laringofarinx adı verilmektedir arkadaşlar. Pharynx'in devamı aslında pharynx bir hava yapısı iken devamı özofagus olacak. Burada solunum sisteminin bir parçası olan larynx devreye girip ön taraftan hemen bizim solunum yollarının diğer bir kısmını oluşturacak.